Yüzüm yanıktır Yüreğime bir karanfil sokuludur. Ve partizanca darbelerin dünyaya ilen şavkı benim göğsüme göğsüme vurup durur. Ben dünyaya doğru yürümekle meşhurum. Baharda sürgülenir içime katranlarda. Hem koşarak yarattığım sevgiler vardır, hem körlenmiş sevgilerin acısıyla koştururum. Beni sular kocaman taşları parçalayarak hatırlıyor dağlarda ve beni hatırlatıyor çeltik tarlalarında aynı sular umutlu sakinlikleri lohusalıklarıyla. Ben dünyaya doğru yürümekle meşhurum. Kökten dallara yürüyen sular gibi yürürüm kömür ocaklarına, çapalanan tütüne yürürüm hüzün ve ağrılar çarelenir. Dağların esmer ve yaban telaşından kurtula diye torna tezgahlarında demir. Yürürüm çünkü ölümdür yürünülmeyen. Yürürüm yürüyüşümdür yeryüzünün halleri. Kanla dolar pazuları tarladakinin kızar gürültüsü içinde türkülenir bir öteki. Gökleri göğsünden aşırtarak yürürüm. Yağlı kasketimin kıyısında nar çiçekleri aynı adam. Ekim günlerinden beri gümbür gümbür gelirim. Teneke damların üstüne safi sinirden doğan güneş, portakallar fırlatarak parlıyor benim adımlarımla. Anladım neden yorgunluk, gülümserlik getiriyor insana. Hayatın bana başat, bana avrat oluşunu öğrendim. İşçiler bunu kurşunlanarak öğrendi. 15'inde bir arkadaş inancını savunurken yargıca anladı bulana durula atmakta olan şeyi